Herkese selamlar. Güzel bir analitik geometri sorusu var. ÖSYM'nin sevdiği tarzda bir soru. Bilgi sarmalından aldık. İlk önce kendiniz çözmeye çalışın tabii ki. Dik kenarları, dik koordinat düzleminde A 4'e 0 ve B eksi 2'ye 0 olmak üzere çizilebilecek ABC eşkenar üçgenlerinin C köşesinden ve orijinden geçen doğruların eğimleri çarpımı kaçtır? Bakın 4'e 0, eksi 2'ye 0, x ekseni üzerindeki noktalar. Direkt koordinat düzleminde çizerek yapsak bunu daha basit olmaz mı? Şöyle çizelim. 4'e 0, burası A noktası, 4'e 0. Eksi 2'ye 0, B noktası, eksi 2'ye 0. ABC eşkenar üçgenin iki köşesinden ikisi bu. Üç köşesinden. C köşesi nerede olabilir? Şimdi bu aradaki mesafe kaç birim? 2 birim burası, 4 birim burası, 6 birim. Eşkenar üçgenin bir kenarı 6 birim. Bütün kenarları eşit. Tam ortası herhangi bir köşesinden karşı kenarına çizilen dikme eşkenar üçgende o kenarı iki eşit parçaya ayırmaz mı? O zaman şurasının mesafesi 6 birimse tam ortası 3 birim. 3, 3 gelecek. Burası kaç birimdir? 1 birim değil midir? O zaman C noktası ya burada C köşesi ya da aşağıda. Mesafe yine B ile A arasındaki 6 birim olacak. C noktasının apsisini bulduk biz. Apsisi kaçmış? 1. Ordinatı kaçtır? Ordinatını iki nokta arasındaki uzaklıktan bulabiliriz. İki nokta arasındaki uzaklık kaç? 6 birim. Bu eşkenar üçgenin bir kenarı 6 birim. Apsisler farkının karesi, ordinatlar farkının karesinin karekökü 6 olacak. 4 eksi 1, 3. 3'ün karesi 9. 0. Buraya da a diyelim. Eksi a. A, a'nın karesi a karenin karekökü 6 olacak. Karesi 36. Buradan a kare eşittir 27. A eşittir 3 karekök 3. Burası 3 karekök 3. Bu C noktası aşağıda da olabilir. Yine apsisi 1. Ordinatı eksi 3 karekök 3. Şöyle de olabilir demiştik. Bu C köşesinden geçen ve orijinden geçen doğruların eğimleri çarpımını istiyor benden. C köşesinden ve orijinden geçen doğru şöyle bir doğru olmaz mı? Diğeri de şu şekilde bir doğru. Buradaki C'den geçen. Bunun eğimini uzun uzun hesaplamana gerek yok. Şu dik üçgene bak. Şuradaki açının tanjantı karşı dik kenarın komşu dik kenara oranı. Karşı dik kenar uzunluğu kaç? 3 karekök 3 bulmuştuk ordinatını.
Komşu dik kenar apsisi kaçtı bunun? 1. 3 karekök 3 bölü 1'den 3 karekök 3. Eğimlerden biri bu. Diğeri de buradan geçen. O da geniş açılı. Aynı eğimin ters işaretlisi. Geniş açılı değil mi? Eksi 3 karekök 3. Bu ikisinin çarpımını soruyor. Eksi 9 çarpı 3 eksi 27 olarak buluruz. Etimesgut cevap. Evet, umarım faydası olmuştur. Siz de çözebilmişsinizdir. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.